Selamlar arkadaşlar. Iratus Lord of the Dead'de yeni bir bölüme hoş geldiniz. Ee, şimdi geçen bölümde evet e, mahzenimizi geliştir, mezarlığımızı geliştiriyorduk. Şimdi bir e, mezarlığa bakalım. E, burada iyileşenlerimiz var. Evet, iyileşiyorlar daha. E, ondan sonra arenada kendini geliştirenler var. E, kazı yapanlar var. Her yerde bir adamımız var. Kütüphanede bir şeyler var. Değişik. Ee, şimdi kabiliyetlerde bana simyaya ver abi dediler. Ee, evet.
Through transformation, the will becomes free.
Evet. Bu simyayı biraz geliştireceğim. Ee, şimdi hemen vakit kaybetmeden zindana mı gitsek? Ee, mezarlığa bir gidelim. Bunlar iyileşmemiş ama daha ya. Bunlar iyileştikten sonra. Neyse biz bir mezarlığa, e, Iratus'un odasına, zindanlara gidelim. Şimdi kurban suna. Iratus köleleri kurban ederek parça eşyalar rastgele tüketir kazanır. Gidelim oraya. Hmm. Ay köleni mi, kölemizi kurban etmemiz gerekmiş burada. Aa, bilseydim. Yalnız e, şuradakiler sıkıntılıya benziyor. Neyse savaşacağız artık, yapacak bir şey yok. Ölürsek tekrar da iyi bir grup yapacağız. Şimdi. Abi şunlar da çok tehlikeli ya. Şimdi duruş. Şöyle bir duruş yapalım da düşmana stres verelim. Evet mumyacım. Şöyle bir stres saldırısı yap da. Bağışıklı mı? Eyvah. Ruhani perde. Yok. Bunlardan bağışıklı bunlar ya. İşaretledi beni. Neden? Abi Allah Allah, bunlar nasıl yaratıklar ya? Ha, ıskaladı. Duruşumdan dolayı ama bu ıskalamayacak. Aa, bu da ıskaladı. Evet, artık cehennemin kılıcını buna da bağışıklı deseydi herkes ölecek elbet. Bunları yemiyorlar ya.
Ooh, I hope there will still be enough left to reanimate.
Adamlar iyileştiriyor ya. Ya bunları haklarsa zombi haklayacak. İyi, bunlar ıskalıyor bari. Malılar biraz galiba.
Fiziksel saldırı e, bunlara şey yapıyor. Kendini güçlendirsin biraz da. Hı. Yalnız bu dayının kalkanı varmış. Sen bir göster gücünü.
<laughs> This never gets old.
Evet, bu hep beni güldürüyor. <laughs> Ee, yalnız bu hoş olmadı. Bu, bu iyi olmadı yani. Hayır, zombime dokunma. Terör dalgasını böyle... Ha, adam delirdi. Sen bir geber. Hmm. Neyse, bizimkine vurdukça gazap kazanıyor. Sıkıntı, bizim e, şövalye vuramıyor. Evet, bizde kalkan var ya ondan. Bitir işini. Bitirmedi. Hasar verelim bari. Bağışıklı deme de.
Your frail bodies fail you.
Şimdi şuna bir yaylım ateşi yapalım. O da gitti. Tamam. Bu dayı kaldı. Abi şu çok sıkıntılı ya. Tamam, buna bir e, vuruş yapalım da. Bir işini bitirelim.
Savor these last few heartbeats.
Evet. Delir delir. Son birkaç kalp atışını şeyini çıkar. Tadını çıkar. Ama tutuşturma hasarı da veriyor. Yalnız zombi e, ikinci sırada daha faydalı oluyormuş ya. Aa, lanetledi beni. Hayda. Hmm, mecbur böyle yapacağız. Neyse, muhafazası da kalktı artık. Cehennem gücünü göster şuna. Al, çek manasını. Tamam, sen de bir tükür suratına. Yiğidim, bitir işini. Ama sen saldırana kadar herhalde o bitecek işi. Aha.
As your suffering ends, your service
Kaçtı gene.
Evet, güzel. Ee, ha, tamam, bundaki de iyileşti. Topçu kıyafeti mi? Ee, mezarlığa bir gidelim. Heh, bizim ölüm perisi iyileşmiş. Güzel. İskeletimiz de iyileşmiş. Hayaletle e, zombinin iyileşmesi gerek de bizim Kara Şövalye'nin de bir iyileşmesi gerek ya. Ve benim e, şey yapmam gerek. Ölüm büyücüsünün çırağı Lich.
Might I use this one sparingly as I care for my minions? Hmm?
Ee, dur. Ee, bir tane Lich yaptık. Ee, bizim bir tane o eğitimde bir adamımız vardı, onu alalım. Ha, bir tane Iratus'un gelini yapalım. Tamam. Ee, herhangi bir iki lider düşman yen. Ee, düşmanı vampire dönüştür. seksen düşman delirt. Ben kırk beş kalmış. Oo, bunları neyse. Yani elimizden geldiğince yapacağız arkadaşlar. Ee, başka ne yapmamız gerek? Muhafızımız var. Ölüm perimiz var. Ee, dur bakayım. Şu mezarlıkta, e, şu arenada kim vardı? Ölüm perisi. Ölüm perisi gel. Ee, Iratus'un gelini koyalım buraya. O çalışsın. Ölüm perisinin zaten yeterince şey var. Ee, ardından e, ne işe yarıyor? Ha, bunlar bizim karşılaştığımız düşmanlar. Bilinmeyen düşman. Ee, biz daha farklı düşmanlarla karşılaşmıştık. Bunlardan mı alacağız? Yok. Bu şey e, bize anlatıyor herhalde. Neyse, biz şu mezarlıkta bir şey yapabiliyor muyuz? Ona bakalım. Gazaphane. Ee, tamam, Ölü Gölü yaptık. Kütüphane yaptık. Iratus'un heykeli. Iratus'un gelinini yapacağız, koyacağız. Ee, mesela Iratus'un gelini Kara Şövalye. Iratus'un gelini Kara Şövalye yapalım bir tane. Şimdi şu nerede Iratus'un gelini? Bir tane Iratus'un gelini yapalım.
Oh, honey, You are so wonderfully rotten.
Evet. Çok tatlı bir şekilde çürümüş. Evet, bir tane kara şövalye yapalım. Doldur. Tamam. Ee, özel bir item var mı? Tamam. Şimdi şuradan çık, mezarlığa gel. Şimdi
Now there's a handsome fellow. A shame his talents were never fully recognized back in the academy.
tamam, sen de gel. Ha.
I'll just take all this mana that
Buraya da bir e, inşa edelim. Şöyle simyaya gelelim.
The formulae reveal their secrets.
Şimdi zindanlara geri dönelim. Ee, şuradan yenilenme çeşmesine gidelim. Bir savaş ekibi seç, tabii ki burayı seçeceğiz. Vallahi köylerin canını doldurmam gerek. Güzel. Şurada bir grup var. Onunla bir dövüşelim. Onunla dövüşelim arkadaşlar. Ya ablacığım sen bir şunları delirt, zayıflat. Evet, bu e, felç çığlık, felç oldu. Reis hemen fiziksel damage'e geç. Ya şu dayı var ya, bir yakalasam ah ne yapacağım ona. Hmm. Bana zayıflatma veriyor ya. Bir geberir misin?
Ashes to ashes, dust to dust.
Yani. Topraktan gelen toprağa gider. <laughs> Şöyle kendimize bir duruş yapalım da. Oo, bu iyi debuff yedi de bu şeyi, ee, arkadaşını bıçaklayabilir dedik ama delirtemedik ya. Ha, benim de korumam var dayı. Oo, bunu delirtseydim iyiydi ya. Gazap kazandık, güzel. Fiziksel damage'i de az yiyor bu. Bunu çıldırtmamız gerek de ee, nasıl yapacağız? Oha! Korkudan öldü lan. Manalarını emdim. İyi. Tamam, o bana vurdukça ben güç kazanıyorum da.
Kendimi bir güçlendireyim.
My kingdom comes.
Evet. Felç ettik ya. Delirtemiyor niye? Aha, kendi adamına da vurdu. Ee, iskeletim ölecek. Ee, iskeleti benim geriye almam gerek de bunu bir öldürmem gerek. Ruhlarını sömürdüm ama.
You will soon embrace your new existence.
Bu öldükten sonra şu dayı kaçacak. Dayı delirdi mi? Evet, iskeletim gitti. Muhtemelen öldü. Bu hep kaçıyordu ha. Ee, kaçmadan yakalamam gerek onu. Ya kaçıyordu çünkü, merak ettim niye kaçıyor diye. İşaretledin ne oldu beni ya? Heh, geberttik. E, kazandık.
Soon this world will be mine.
Ama ee, iskelet çok e, hasar yedi ya. Gelin. İskelet sen buraya gir. E, Lich sen de bir iyileş. E, hayalet hayalet peri zombi şeyle savaşalım. Aslında Lich'i de denemek istiyorum açıkçası ya. Lich'i bir koyalım da. E, Iratus'un gelini iki level olmuş. Aslında bir tane daha Iratus'un e, gelini yapıp edemiyoruz. yirmi bir var, elli istiyor. Aslında onları bir fullesek iyi olur. Ee, bir dakika, pardon, yanlış yere tıkladım, özür dilerim. Şimdi zindana tekrar gidelim. Ee, evet. Bir savaş ekibini seç de. Şimdi bunu açmak için gene bir şey mi feda et diyecek ya. Bir lütuf seç. Hapsedilmiş mi? Mana. Hmm.
All for my future kingdom.
Tamam. Görünüşe göre korunan bir zuraya rastladım. Bir sürü insan mağaranın içinde geçici kulübeye benzer yerde devreye geziyor. Şimdiye kadar seni fark etmediler. Yani onlara bulaşıp bulaşmamak tamamen sen kalmış. Ayrıca ilgini çekebilmek çekebilecek ne gibi değerli eşya olabilir ki? Muhtemelen sana söyleyecek en iyi şey soğuk ölü bedenleri olacaktı. Yine de merak ediyor musun? Geliştirilmiş barut. Yani. Ee, şurada bir savaş grubu daha var. Aa, şu kadınlar çok sinir bozucu ya. Lich'i merak ettim açıkçası. Yani umarım kullanma fırsatım olur çünkü çok şey saldırmaya başladı. Ve e, şeyim yok. Sen bir delir. Delir yani. Evet, zayıflattım en azından. Felç ettik. Şimdi ne diyor? Ee, Kiyama kendisi hariç tüm düşmanlara dostlara yüzde yetmiş beş hasar verir. Kemik parçalar. Ee, saldırı dehşet kazandırır. Ha. Lich sıkıntılıymış ya. Lich dostlarına çok zarar veren bir birimmiş. Ama zombinin bu silahçı olması çok hoşuma gitti ya. Evet, yani Lich'in diğer güçlerini kullanırsak ekip arkadaşlarımıza da zarar veriyoruz. Biri muhafazalı. İyi, yanma hasarı aldı en azından. Ee, şu, hepsi toprak. Cehennem kılıcınla vurmam gerek. Bir de yanma hasarı yesene ya, geber.
One more for the stockpiles.
Ama kendi arkadaşını öldürdü. Duruş aldı. Bizim de bir duruş almamız lazım. Oo. Kıramadık ya bir türlü. Allah Allah. Fiziksel hasar karşı onun savunması yok ki ama ya. Bakayım şimdi anlarız. Yok. O da bir fiziksel hasar yani. Yalnız Lich ee, güzel damage atıyor. Yani Lich'in e, ileriki levellerine şey yapmı düşünemiyorum bile.
Biraz buff verelim de en öne attı birden ya. Hı, korkaklık kazandı, güzel. Aha, arkadaşını öldürdü. Benim için ölmene gerek yoktu falan yaz yazıyorlar. Evet, yanma hasar yedi, güzel. Ee, o arkadaşlarının canını çık, canını fulluyor arkadaşlarını öldürüp de aha. Ee, bir canınızı çekmem gerek. Öleceğim yoksa benim e, adamın ölmesini istemem. Bak gene adamı öldürecek, e, kendi canı alacak. Oo. Şöyle bir, bir tur dayanırsak e, zombi vuracak da. Bitir, bitir işini şunun.
They are an excellent source of fresh.
Şimdi ne yapacaksın acaba? Şimdi ne yapacaksın yani? Beslenebileceğin kimse de yok. Ne? Son darbeyi de sen vuracaksın. E, iki tur mu bekliyordum? Neyse. Kendi güçlendirme yaptı. Bitir işini şövalye. Çok hasar aldık ama var ya, tamam canlarımız yenilendi de.
Another step toward my eternal kingdom.
Oo, yedi I Q. Firavun maskesi. Şimdi bir dakika. Ya bizim adamlar iyileşmiş, bir mezarlığa gidelim. Ee, bunlar Leech mi istiyor? Leech istiyor. O yetmiş beş istiyor. Neyse. Ee, bakın gel bakayım iskelet. Sen de gel. Ee, şimdi zombi ile bu adam benim için çok önemli. Bunları öldüremem. Ee, şimdi ne yapacaktık biz? Aa, bizim bir dakika. Sizi bir alayım. Bir dakika bir alayım. Bir alayım arkadaşlar. Sizin bir değerlerinizi arttırmam gerek. Ee, Sana can vereyim. Zombicik sana e, yani diğerleri dolduramıyoruz. Kritik vuruş verelim. Bundan sonra bir de direnç vereyim. E, ablacığım sana saldırı mı versek, ne versek ya? İsabetlilik verelim. Tamam. He, şimdi de Lich var. Lich'e de saldırı verelim. Bir de girişkenlik verelim. Hayaletimize e, dehşet verelim. Buradaki ölüm perimize de e, isabetlilik verelim. İskeletimize saldırı verelim. E, mumya'da evet. E, eserler diyor.
Ah, fetching.
Ha. Ha, bu eserler şimdi mesela bak bunu taktığım zaman düşman hasar kaybediyor. Bir beyin bulmayı garantiler savaş davulları. Ee, evet şunu bir takalım. Ee, bunu da takalım. Ee, buraya geliyormuş bu. Ondan sonra bu ne? Tek kullanımlıkmış. Iratus büyük yıkım büyülerin hasar verdiği düşmanlara sersemletir. Ha, buraya takabiliyormuşuz bunu bunun yerine. Tamam, neyse bunları bir takalım. Ee, evet bunu bilmiyordum ben. Eserler parçalarını bilme özelliğimiz de varmış. Tamam. Şimdi benim ee, şeye gidelim, adamlara gidelim. Mesela biz e, yedi beyin bulduk. yedi I Q seviye beyin bulduk. Kara Şövalye'de altı, Ölüm Perisi'nde dokuz. E, zombiye bir e, takalım bunu. E, dur ya şunu çıkaram çıkaramıyor muyuz ya? Yok, çıkaramıyoruz. Bunu bir daha gösterme ya. Kaybedildi zaten, onu biliyoruz. Ee, şimdi seçkin düşmanlar yüzde yirmi hasar verir. Bunu da takalım. Zombi güçlendirelim. Ee, şimdi Lich'te iki beyin var. iki I Q, iskelet, mumya. Tamam, şunu da Lich'e takalım. Beceriler. Ee,
Get back to battle.
ha şuna becerilerini de arttıralım.
Becerisi yok. Hayalete de ölüm kavrayışını e, tamam, bunun da yok. E, bu yoksa kenarlarında neden e, şey var? Değerleri, ha, değerlerini arttıracağız. Bunda değerleri arttı. Tamam, onun dışında e, bir şeyleri yok. Başka bunlar normal köle yapmak için. Bu ne? Toz. Tamam, şimdi mezarlığa gidelim. Morga. Hmm, bizim Kara Şövalye ile şey koyalım. E, savaşçı grubu olarak. E, yalnız bu gruba ben çok güvenmiyorum ya. Şöyle Lich'i ikinci sıraya alalım. Lich'i mi alalım? Bence Mumya'yı alalım ya. Tamam, bir deneyelim. Ee, ölürsek ölürüz. Ee, denemeden önce de videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Iratus'un bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.